Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Çok zaman geçmeden Avrupa'da bir fırtına kopacak. Bu müthiş kasırga dünyanın her tarafına yayılacak ve insanlık umumi bir harp ve felaketinin bütün kötülükleriyle bir kere daha karşılaşacak. Bu kanlı tehlikeli durumda tarafsız kalmak, harbe katılmamak ve devlet gemisini bu fırtına ortasında hiçbir engele çarptırmadan yöneterek harp dışında ve barış içinde yaşamaya çabalamak bizim için hayati önem taşımaktadır. 1. Türkiye kargaşa ortamında tarafsız kalmalıdır. Net bir şekilde bunu ifade etmiş, hayati önem demiş. Dünya yeni bir savaşa doğru sürüklenmede, Avrupa'da bir fırtına kopacak. Askeri hazırlıklar kısa zamanda tamamlanmalıdır. Hayır, buna dair bir bilgi yok. Aksine uzak kalalım diyor. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Yaşanan bu gelişmeler aşağıdakilerden hangisine neden olmuştur? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra sınırların çizilmesinde ulusçuluk anlayışına dikkat edilmemesi sonucu etnik çatışmalar ve sınır sorunları ortaya çıktı. Almanya Versay Antlaşması'na tepki olarak Avrupa'ya egemen olmak için yayılmacı bir siyaset izlemeye başladı. İtalya'da Almanya gibi yayılmacı siyaset izleyerek Akdeniz ve Orta Doğu'da topraklarına göz dikti. Dünya barışını korumak için kurulan Milletler Cemiyeti de İngiltere çıkarlarına hizmet eden bir politika takip ettiği için dünya milletlerinin gözünde güven kaybetti. A. Ekonomik kriz yaşanmasına. Hayır, bir savaşın sebepleri yukarıda verilmiş. Eledim. İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına, sömürgecilik faaliyetlerinin hız kazanmasına, uluslararası teşkilatların sayısının artmasına doğru cevabımız B şıkkıdır. Bu durum Atatürk'ün aşağıdaki kişisel özelliklerinden hangisiyle ilişkilendirilir? Atatürk 2. Dünya Savaşı'nın çıkacağını yıllar öncesinden görmüş ve Avrupa devletlerini uyarmıştı. O Türkiye'nin savaş dışında kalması gerektiğini savunuyordu. Atatürk'ün öngördüğü 2. Dünya Savaşı ölümünden yaklaşık bir yıl sonra patlak verdi. Öngördüğü dediği için ileri görüşlülük doğru cevaptır. Aşağıda mihver devletlerin Almanya, İtalya ve Japonya 2. Dünya Savaşı sürecini gösteren bir kronoloji verilmiştir. Bu kronolojiye göre 2. Dünya Savaşı ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1 Eylül 1939 Almanya'nın Polonya topraklarını işgal etmesiyle birlikte savaş başladı. 3 Eylül 1943 İngiliz-Amerikan askerlerinin yaptığı çıkarma sonucu İtalyanlar savaştan çekildi. 7 Mayıs 1945 İngiliz ve Amerikan birliklerinin Fransa'yı işgalden kurtarıp Almanya'ya girmesi Almanya'nın savaştan çekilmesine neden oldu. 10 Ağustos 1945 Japonya Amerika'nın Hiroşima ve Nagasaki'ye attığı atom bombaları nedeniyle teslim oldu. Savaştan çekildi. Böylece savaş sona erdi.
Bir, mihver devletlerin yenilgiye uğradığı. Almanya, İtalya ve Japonya'dan bahsediyoruz. Bir doğrudur. 2. Amerika'nın savaşa sonradan dahil olduğu. Amerika'nın savaşa sonradan dahil olduğu noktasında herhangi bir bilgi yok, alamam. 3. Polonya'daki işgal sonucu savaşın başladığı. Aldım üçüncü bilgiyi. 4. Japonya'nın çekilmesiyle savaşın sona erdiği. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır. Buna göre Türkiye ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İkinci Dünya Savaşı sırasında 4 Şubat 1945-11 Şubat 1945 tarihleri arasında Sovyet Rusya'nın Yalta şehrinde düzenlenen konferansa Churchill Birleşik Krallık Başbakanı, Roosevelt Amerika Başkanı, Stalin Sovyet Rusya Devlet Başkanı katıldı. Konferansta İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya barışına katkı amacıyla kurulacak olan Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na katılmak için 1 Mart 1945'e kadar Almanya ve Japonya'ya savaş açma şartı getirildi. Bu gelişme üzerine Türkiye savaş dışı kalma politikasını terk ederek 23 Şubat 1945'te Japonya ve Almanya'ya savaş ilan etti. Savaşın sonucunun neredeyse belli olduğu bir dönemde bu savaş ilanı Türkiye'nin fiilen savaşa girmesi anlamını taşımıyordu. Hangisi söylenemez? A. Uluslararası barışa katkı sağlayacaktır. Birleşmiş Milletler'e girmesi. Birleşmiş Milletler'in kurucu üyesi olacaktır. Girme sebebi, isteği budur zaten. Eledim. Ama Almanya'ya askeri harekat düzenleyecektir. Fiilen girmesi anlamını taşımıyordu diyor. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkıdır. Buna göre ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye'de alınan önlemlerden bazıları şunlardır. Tahıl stoklarına el konulmuş, ekmek, zeytin, şeker gibi ürünler karne ile verilmeye başlanmıştır. Buğday unundan pasta ve benzeri ürünlerin yapılması yasaklanmıştır. İstanbul'da özel otomobillerin trafiğe çıkması yasaklanmış. Daha sonra bu yasak ticari araçları da kapsamıştır. Belli bölgelerde gece 11'den sonra sokağa çıkma yasağı getirilmiştir. Savaş şartlarının getirdiği ekonomik sıkıntıları aşmak için yeni vergiler konmuştur. Bir, gıda ürünlerinde kısıtlamaya gidilmiştir ki ilk madde bunu ifade eder. İki, siyasi faaliyetlerin aksamasına neden olmuştur. Bundan bahsedilmemiştir. Halkın güvenliğini sağlamak için tedbirler alınmış, sokağa çıkma yasağı, vatandaşların haberleşme hürriyeti engellenmiştir'e dair herhangi bir şey yok. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır.
Buna göre yaşanan gelişmeler Türkiye'yi daha çok aşağıdaki alanların hangisinde olumsuz etkilemiştir? İkinci Dünya Savaşı nedeniyle Türkiye'de ekonomi askeri harcamalara yönlendirildi. Bu nedenle kalkınma ve sanayileşme yavaşladı, fiyatlar arttı. Ekonomik sıkıntılar nedeniyle gazetelerin sayfa sayıları azaltıldı. Dünyada yaşanan ekonomik daralma nedeniyle 1938-42 yılları arasında uygulanması gereken ikinci 5 yıllık kalkınma planı iptal edildi. Erkek nüfusun büyük bir bölümü askere alındığı için üretim ve nüfus artışı hızı düştü. Yani yukarı baktığımızda Türkiye'yi mali anlamda olumsuz etkilediği ortada. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkıdır. İkinci Dünya Savaşı sürecinde Türkiye ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Türkiye İkinci Dünya Savaşı'nda coğrafi mevkinin önemi dolayısıyla millet müttefiklerin ve miğfer devletlerin kendi yanlarında savaşa sokabilmek amacıyla yoğun baskılarıyla karşı karşıya kalmıştır. Bu baskılara karşı Türkiye çelişkilerle dolu bir dış politika izlemiştir. Bu politikanın temel amacı Türkiye'yi savaş dışı tutmak, toprak bütünlüğünü, bağımsızlığını hiçbir taviz vermeden muhafaza etmek olmuştu. Bir, jeopolitik açıdan önemli bir konumdadır. Coğrafi mevki derken bunu kastediyor. İki, savaşta tarafsız bir politika izlemiştir. Yoğun baskılar var fakat savaş dışı tutma ve tarafsız kalma noktasında hareket etmiştir. 3. Savaşa dahil edilmek istendiği de kesinlikle ortadadır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? 1937 yılına gelindiğinde Atatürk'ün Yunan Başbakan Metaxas'a söylediği şu sözler Balkanlardaki bağlılığa verilen önemi anlatır niteliktedir. Balkan müttefik devletlerinin sınırları tektir. Bu sınırlara göz dikenler güneşin yakıcı ışınları ile karşılaşırlar. Bundan kaçınılmasını tavsiye ederim. Sınırlarımızı savunan kuvvetler tektir ve ayrılmazdır. Atatürk bu sözleriyle Balkan İşbirliği'ne vurgu yapmakta kalmamış, aynı zamanda yaklaşan savaşa karşı Türkiye ve Balkanlara yönelecek bir tehdit ihtimaliyle ilgili de uyarıda bulunmuştur. Atatürk'ün Balkan sınırlarını ve bu sınırları savunacak güçleri tek olarak ifade etmesi, Antant'ı imzalayan devletlerin de Türkiye ile aynı görüşe sahip olduklarını ortaya koymaktadır. 1. İkinci Dünya Savaşı öncesi Balkanlarda dostluk anlaşması imzalandığı ortada. 2. Türkiye savaş öncesi Batı sınırlarını güvence altına almak istemiştir ki Balkan Antantı'nın amacı budur. 3. Yunanistan Türkiye ile aynı grupta İkinci Dünya Savaşı'na dahil olmuşturla ilgili bir bilgi söz konusu değildir. Doğru cevabımız B şıkkıdır.
Verilen söze göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Pek yakında dünya vaziyeti mütareke senelerinden daha çok ciddi olacak ve karışacaktır. İkinci büyük bir harp karşısında kalacağız. Dünyanın hakimi olan milletleri idare edenlerin arasında yazık ki birinci derece devlet adamı çıkmıyor. Avrupa'da birkaç macera perest Almanya ile İtalya'nın başında zorla bulunuyorlar. Karşı karşıya geldikleri zayıf devlet adamlarının acizinden cüret alıyorlar. Bunlar bugün dünyayı kana boyamaktan çekinmeyeceklerdir. Eski dostumuz Rus Sovyet hükümeti acizlerle maceraperestlerin yanlış hareketlerinden istifa etmesini bilecektir. Bunun neticesinde dünyanın vaziyeti ve dengesi bütünüyle değişecektir. İşte bu devre esnasında doğru hareket etmesini bilmeyip en küçük bir hata yapmamız halinde başımıza mütareke senelerinden daha çok felaketler gelmesi mümkündür. Mustafa Kemal Atatürk. Verilen söze göre hangisine ulaşılabilir? Devletler arasında yeni bir savaş yaşanacağı net bir şekilde ortaya konmuş. Türkiye'nin taraflı bir politika izleyeceği noktasında bir cümlemiz yok. Çok sayıda insanın hayatı kaybedeceği, felakete sürükleneceği de ifade edilmiş. Doğru cevabımız B şıkkıdır.